Anlamadım Mahmut abi, bir de anlatır mısın? Heh, tamam. Ee, tamam biliyorum orayı. Heh, tamam tamam geliyoruz, dümdüz geliyoruz değil mi? Ha, aynen tamam, dümdüz geliyoruz Mahmut abi. Kapat telefonu, hemen yoldayız.
Ne oldu Sakar ya, öğrenemedin mi hala yolu?
Tamamdır, görüşürüz. Öğrendim abi, öğrendim. Diyor ki hemen bot atlayın diyor. Dümdüz yoldan devam edin diyor.
Sonunda ya, vallahi yorulduk zaten değil mi aşkım bugün?
Evet aşkım ya, ben bir de evi temizleyip çıktım. Belim ağrıyor.
Ben de spordan çıktım, kaslarım çok kötü ağrıyor. Hadi Keltoş sür gidelim.
Ben mi süreceğim?
Sen süreceksin tabi, ben mi süreceğim bir de? Atla aşkım.
Tamam atlayın o zaman. Hadi gidiyoruz.
Yavaş sür, yavaş sür. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Yavaş gidiyor.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir doktor ailesi. Bugün Mahmut abi bizi bir yarışmaya çağırdı arkadaşlar. Sakar'ı haber etmiş, o da bize söyledi. Biz de gelelim dedik. Bakalım, umarım güzel ve keyifli bir gün geçer. Yoruldun mu bugün?
Evet aşkım, çok yoruldum.
Vallahi doğru diyorsun aşkım. Sakar ne oldu, gidemiyoruz galiba.
Abi gidemiyoruz.
Ya geri geri gel o zaman, sol taraftan götür bizi. Aha.
Tamam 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 geldik.
Arkadaş bugün var ya başımıza gelen gelene ya, bu nedir böyle? Hadi durdur şurada bize.
Tamam.
Allah.
Gelin buradan.
Heh, buradan nereye gideceğiz?
Buradan abi şimdi gitmemizi söyledi. Gel gidelim bakalım.
Hadi gidelim bakalım. Buradan dümdüz gittik. Tamam.
Ha köy var burada, gel köy var.
Köyün orada mı acaba?
Ha burası burası burası.
Aşkım geliyorsun değil mi? Heh, geride kalma sakın ha.
Yok yok, geldim bak orada mor mor bir şeyler var.
Oha, burası mı lan yoksa?
Aa.
Burası. Bir dakika, Mahmut abi de orada. Koş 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 koş.
Kuyulara bak abi, kuyulara bak.
Kuyular harbiden güzel duruyor. Kırmızı, mavi, sarı ve mor. Moru çok severim. Selamünaleyküm Mahmut abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk. Ya bu Sakar yolu bulamadı ya. Kusura bakma. Bu keltoşun bugün kafası çalışmıyor. <laughs>
Ya yok, ben de anlatamadım ya.
Sen mi anlatamadı? Bizim Sakar'da problem yok mu yani?
Yok yok, o anladı da daha sonra anlatmaya çalıştım. Dümdüz gelenlerin bulduğu yolu.
<laughs> Sakar boş yere sana kızmışım ya.
Hep bana kızıyorsun zaten sen de.
Aynen aynen. Neyse Mahmut abi, buradaki yerlere mi gireceğiz şimdi? Yarışma ne, ben anlamadım. Anlatır mısın?
Yarışma, bunların içinde değerli eşyalar var. Bunların içine tek tek gireceksiniz. Ama içinde yaratıklar olabilir, dikkat edin.
Anladım. Aşkım kılıç getirdin mi hiç yanında?
Hayır aşkım, getirmedim.
Sakar sende kılıç falan. Lan Keltoş bulamadım seni bir an ya. Sende var mı kılıç falan?
Ben de patates var, patates döverim.
Bende de telefon var vallahi. Telefonla vururum artık, neyse. Hadi bakayım. Mahmut abi çok teşekkürler bizi çağırdığın için.
Al al patatesle vur, telefonla vurma.
Şimdi izle bak nasıl birinci oluyoruz, göreceksin. <laughs> İlk bundan mı girsek?
Ya birinci olmanız çok zor vallahi, yaratıklar da zor.
Aynen aynen. Hadi bakalım gelin girelim içine. Arkadaşlar siz de videoyu izliyorsanız eğer abone olduktan sonra like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar tam şu an kafamın üstünde birkaç yorum çıktı. Siz de yorum atarak arkadaşlar ekranda isminizi gösterebilirsiniz. Çok teşekkür ederim şimdiden hepinize.
Hadi atla ilk önce abiler.
Hayır ya, önce kızlar, önce bayanlar. Hadi bakayım aşkım, göreyim seni.
İyi, ben gidiyorum. Bye.
Ben de gidiyorum.
Allah.
Allah.
Atla hadi.
Bu ne kadar derinmiş burası.
Boğulacağım. Çekilin. Heh.
Aha. Burası neresi? Sakar boğuluyor mu la? <laughs> Ne oldu, şunu kapatın şöyle.
Oh be.
Sakar iyi misin Sakar?
Ha, iyiyim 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 Allah.
Geç geç şuraya geç. Bak burada bariyer falan koymuşlar. Karşımızda bir sürü Mahmut var. Burada da exit yazıyor. Allah Allah, sandık var.
Ne yapacağız? Mahmutları mı vuracağız?
Aa galiba Mahmutları bulacağız. Doğru bildin lan Sakar. Bak burada şey var, ok var, yay var.
Hayır hayır, ben vurmam Mahmutları. Niye vuruyoruz?
Ben vururum vallahi, niye vurmayayım? Baksana orada ip gibi dizilmişler. <laughs>
Bu manyak mısın ya?
Aşkım sen vuracaksın mı Mahmutları?
Ver ver vurayım, ben de vurayım.
Sandıkta var, git al, iki tane vardı. Sakar vurmayacakmış zaten. Ben vururum Keltoş, iyi izle bak şimdi.
Vurmayacağım, yok vurmam. Yazık yazık lan, Mahmutlar kaçın
<laughs> Aha
He.
lan.
vurdu valla.
Aa düşürdüm.
Sıra bende. Ya aşkım ya ben vuracaktım.
Ba.
Vurmayın.
Hop. Aha bunu da düşürdüm.
He.
Hop.
Bunu da düşürdüm.
<laughs>
<gasps> Vuramadım.
Ya, çok eğlenceli bu.
Bunu da vurdum.
Ben de onu düşürdüm.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ben de kafasına ok attım.
Sakar, sen Mahmutların köyünü havaya uçururken bir şey yoktu ama.
Abi ama izin alıyorum ben.
<laughs> Bugün Sakar vallahi Mahmutları açıyor arkadaşlar. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Neyse buradan nereye gideceğiz? Exit diyor, çıkış diyor.
Gel gel bura bura.
Sakar burada blok var, nasıl çıkacağız buradan?
Gizli geçit vardır.
Ne gizli geçti ya. Hadi git bakayım şöyle bir git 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 geçmeye çalış. Oh geçti lan. Oha görünmezmiş. Ya biliyordum ya.
Oha çok iyi.
Oha.
Ben kaçtım.
Aha ben kaldım. Ben de geliyorum. Aa bitti.
Ee, bu kadar cani oldunuz cani öldü.
Hadi buna girelim.
Mahmutlar öldürdüler.
Mahmut abi hiç ödül falan çıkmadı orada ya.
Mahmutları niye öldürdünüz?
Mahmutları öldürmek görev değil miydi?
Değil diye. Oradan direkt exit'ten geçerdiniz.
Oho nereden bileyim ben Mahmut abi ya. Al şu yayını da okunu da ben gidiyorum maviye giriyorum. Ben nereden bileyim? Oraya Mahmutları dizmişler arkadaşlar. Düşürmek lazım tabii ki. <laughs> İlk kim gidiyor? Sakar sen gidiyorsun. Yok sen gideceksin. Yok. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> İlk sen gideceksin.
<laughs>
Aşkım çabuk ol.
Geldim geldim geldim.
Ben bıktım bu su yollardan ya.
Oh.
Vallahi ben de bıktım ama yapacak bir şey yok. Yarışma diyor. Aha, şey yarışması yapacağız. Aşkım arkama atla. Atla atla atla. Ne ne?
Hadi gidelim.
Allah.
Yavaş.
Ya Sakar çekil şuradan.
Allah.
Burada iniyoruz galiba.
Önden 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 ben gitmem.
Gidiyorum gidiyorum. Gi- Aa, burası neresi? Parkur var burada. Lan.
Parkur yarışması.
Lan. Düz gidemiyorum. Aha. Nasıl ya? Düz niye gidilmiyor ki?
Parkur yarışması ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum, dur.
<chuckles>
Sakar oradan gidiyor, ben buradan gideceğim. Buradan hop. Allah, geçemedim. Ya of ya, burası zormuş.
Nasıl zor?
Allah, yapamadım.
Şöyle hop.
Allah ya.
Bir daha.
Aha geçtim. Geçtim. Arkadaşlar geçtim. <laughs> İki boyutlu minecraft parkuru.
Geçilmiyor.
Şimdi buradan da hop. Burası olmuyor ya. Bir dakika aşkım. Kafam çarpıyor valla. Tamam hop.
Bir dakika ya, ben niye uğraşıyorum ki?
<chuckles>
Geçtim.
Hop böyle yaparım.
Geçtim. Geçtim. <laughs> Ne oldu aşkım? Zor mu geldi?
Burada kaldım.
Allah be, geçtim.
Yo.
Oo, Sakar bitirmiş bile.
Yapamadım yine.
Helal olsun Keltoş.
Bye bye.
Şimdi ben de buradan nereye geçeceğim? Buradan karşıya zıplayacağım böyle. Buradan da aşağı geçtim. Aşkım ben de geçtim. Ne oldu?
Aa, burada kaldım.
Vallahi orada kaldım. Meloş orada kaldı. Hemen gidelim şöyle tuşa basayım. Hop. Aa, burası da bitti. Arkadaşlar hediye falan çıkmadı buradan. Hani Keltoş hediyemiz?
Bu hediye yok. Dolandırıldı.
Ya ne dolandırılması ya. Mahmut abi buradan da hiçbir şey çıkmadı. Buradan da çıkmazsa ölümlerden ölüm ben kendine.
Öldüremezsiniz ki, bana vuramıyorsunuz.
Bak ya nasıl vuram. Aşkım şuna bir ok atsana, vuramıyoruz mu? Aa, oha, ok sana geri sekti.
Ha. Aa!
Oha arkadaşlar. <laughs>
Oha! Bacağımı vurdun.
Aa, burada su yok. Bir dakika bir dakika, burada su yok. Kır bakayım şunu. Ih, burayı da kır.
Hadi zıppala.
Bu sefer ben gireceğim önden.
Bunu kırdım.
Hop. Celal be, Allah. Lan neredeyim lan ben? Ya Sakar ya, niye arkamdan vuruyorsun? He? Çok mu komik o? <laughs>
Sen de bana yaptın. Sen de bana yaptın.
Yaparım ben abişim.
<gasps>
Ne var burada? Aa.
Hangisine girek?
Oha, burada lav var. Buradan geçemeyiz.
Kırmızı diyor, kırmızı. Bak kırmızı her zaman kötüdür.
<gasps> Allah. Kaktüs adamlar var burada da Sakar.
Mavi, mavi, mavi.
Kapat kapıyı. <laughs> Sakar dayak yiyor. <laughs>
<chuckles>
Kapat kapıyı, kapat. <laughs>
Ay yardım edin lan.
Geldim geldim geldim. Aşkım vur, aşkım vur, ok at ok at ok at. Öldürün şunları. Gel la buraya. Aa, Allah çok fena vuruyor. Meloş beni vurma.
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Üç canım kaldı, üç canım kaldı.
Tamam tamam, köşeye köşeye saklan.
Tamam, çekilin oradan.
Gel la buraya. Creeper creeper fark etmez. Aha bu öldü. Aşkım bunu da vur. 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 İşte budur.
Hadi.
<laughs> Oo, güzel kılıç çıktı ama bunu kullanmayacağım. Atalım gitsin bunu da. Bunu da atalım.
Ben kullanırım.
Bakalım, kapıyı aç bakalım.
Çık bakayım. Aha. Ha, burası neresi? Bunlar ne la böyle?
Kendi yollar huzura geçiyor herhalde.
<gasps>
Aa, küçülme iksiri var burada. Ne işe yarayacak? Küçülüp buradan mı geçeceğiz? Aha.
Kazma buldum, kazma buldum.
Hemen öyle dur.
Oradan değil, buradan gel, buradan.
Kazma mı? Aa, kazmayla bunları kırmamız lazım. Doğru. Kır bakayım Keltoş. Aha. Aşkım sen de küçülmeyi unutma. Çık bakayım.
Kazmayı at, kazmayı.
Dur dur. Küçülme iksirini atıyorum ha. <laughs> Vallahi geçtik.
Allah.
Burayı da geçtik. Çok kolay burası. Burada ne var? Aa, burada da büyüme var.
Büyüme şeyini ver.
Dur bakayım.
Büyüme şeyini ver.
Hop. Kocaman oldum. <laughs>
Geçtim.
Aşkım küçücük kalmışsın. <laughs>
Tamam, bana da ver.
Meloş küçükken sesim bile az çıkıyor.
Ya bana da versenize.
Al bakalım. Arkadaşlar bakın kocaman. <laughs> Al bakalım, attım oraya bak. Hop. Arkanda aşkım, arkanda.
No.
Büyü bakalım.
Ela.
Tamamdır. Buradan da böyle geçeceğiz. Arkadaşlar çok kolay buradan zıplaması bakın. <laughs> Şimdi de küçüleceğim. Sakar küçülmeyi bana da versene.
Evet dur vereceğim, ben bir küçüleyim. Heh.
Kır bakayım oraya. Burayı da aynı şekilde geçeceğiz.
Al aşkım.
Aşkım küçüldüm, sana attım. Ben gidiyorum. Hadi bakalım. Küçük doktor iş başında.
Hapishane var.
Allah.
Aha. Aa, burası neresi harbiden? Hapishane var.
Aa.
Sakar buradan herhalde. Buradan gelin gelin gelin. Buradan geçebiliyorum.
Ama burada düğme var, düğme var.
Aa, burası değilmiş. Senin orası galiba. Bu taraf, bu taraf.
Abi kör müsünüz ya? Bak düğmeler var.
Ya Sakar nereden bileyim? Belki başka yöndendir diye düşündüm. Allah Allah. Buradan geçebiliyor mu? Aha, geçebiliyorum.
Ok atın, ok atın. Niye uzak uzaklaşın? Belki tuzak var.
Ya. Ne tuzağı ya? Aha. Aa, burası da bitti.
Allah.
Lan bu Mahmut abi bizi dolandırıyor ya. Sadece büyüme iksiri buldum. Mahmut abi.
Tamam bekle, dur dur abi. Daha.
Vallahi billahi var ya seni bak. Bir dakika dur dur. Şuraya bir kırayım. Madem seni öldüremiyorum, ben de yerin dibine gömerim. <laughs> Ne haber lan Mahmut?
Ya.
Ben de geri çıkarım.
<laughs>
<laughs> Nasıl çıkacaksın oradan?
Ben birazdan göreceğim.
<laughs> Arkadaşlar buradan da hiçbir şey çıkmadı ya. Kaldık mordaki yere. Bakalım buradan ne çıkacak. Kırın bakalım. İnşallah buradan güzel bir şey çıkar ya.
Kırıyorum. Allah, kırdım.
Şunu da kıralım.
Ya abi kurnazlık yapmaya çalıştım.
Ah, kırdım.
Kurnazlık yapmaya mı çalıştın? Ya bak küçülüp içeri mi gireceksin?
Allah!
Bak böyle bak. Bak böyle böyle bak.
Aha.
Böyle yapmaya çalıştım bak bak.
<laughs> Yürü lan kelteş kafalı.
Bu var ya.
Cerenimo. Allah. Ne var burada? Aa, bot var. Bindim. Görüşürüz.
Ali Mario.
Lan aşkım ya.
Abi ölüyorum abi.
<laughs>
Hop. Allah.
Allah. <gasps> Canım azaldı.
Oo, nereye geldik böyle biz?
Aha dövüşmeye geldik. Aha buranın kaptanı galiba bu.
Arkadaşlar ringin oraya geldik. Aa bak şunun tipe bak, tipe nasıl geliyor.
Evet sayın seyirciler, yeni dövüşçüler geldi.
Oha, bizden bahsediyor, bizden bahsediyor.
Evet, Bay Doktor mu kapışacak, Sakar mı?
Sakar ne oluyor lan burada?
Aa, Ay ya
Ne bileyim dövüşecek içine giriyor herhalde.
Aşkım ne oluyor burada?
dövüşeceksiniz.
Evet sayın seyirciler, yeni dövüşçüler geldi.
Sakar. Ne diyorlar bunlar? Yeni dövüşçü geldi falan diyorlar. Kim dövüşecek?
Biz miyiz o? Biz mi dövüşüyoruz?
Bilmiyorum ki.
A- abi biz mi dövüşüyoruz?
Evet, Bay Doktor, Sakar Bayan Doktor, hangi dövüşecek?
Aha, üçümüzden biri dövüşecek diyor.
Kim?
Kim kimle dövüşecek?
<gasps> Bence
Sen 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 dövüşeceksin sen bilmiyorum. Koş dövüş koş.
Ben niye dövüşüyorum ya? Meleş dövüşsün.
ya yok ben bayanım nasıl dövüşeyim? Kim çıkacak karşıma bilmiyorum ki.
Dur dur öğreniriz şimdi onu. Bana bak e, şey Mahmut, kimle dövüşeceğiz?
Evet sayın seyirciler, kötü golemle dövüşeceksin. Kötü golem.
Kötü golem mi? Hani golem molem yok ki ortalıkta, göremiyorum ben.
Oradaki düğmeye basarak rakibini görebilirsin. Ama kim kapışacağına göre.
Kim kapışacak?
Sen mi kapışıyorsun?
Ben ben mi kapışacağım? Sakar sen mi kapışsan?
Ee, koş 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 koş
Evet evet. He he git.
Ulan var ya, dayak yersem ağzım burnum kırılırsa görüşürüm sizle ama.
koş koş koş. İnşallah bay.
Aşkım dövüşeceğim ya, kılıç ne alaka?
<laughs>
Kılıçla mı dövüşeceğim?
<laughs> Ya.
Abi hadi hadi lan hadi lan kazanırsın lan hadi lan.
Tamam tamam ya, tamam dövüşeceğim.
Hadi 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 hadi.
Tamam gaza getirme beni, dur.
Hadi oğlum sen büyüksün hadi. Hadi lan hadi hadi.
Allah. Arkadaşlar dövüşeceğiz gibi duruyor. Tamam ben dövüşürüm.
Evet sayın seyirciler, Bay Doktor dövüşüyor. Hadi bakalım ringlere geçsin herkes.
Hop. Oha, tuş burada galiba. Bana bak, normal yumrukla mı dövüşeceğiz, sopa falan vereceksin mi?
Sopayla dövüşebilirsin.
Sopayı nereden alacağım ben ya? Yanımda sopa mı getirdim ben?
Sopayı tabii ki rakip verecek, ben vereceğim. Benden alabilirsin sopanı.
Oha. Harbi sopa veriyor la. Dur alayım bakalım, ne olur ne olmaz. Tamam.
Hadi hadi.
Heh. Arkadaşlar hadi bakalım. Uzun zamandır dövüşmüyordum. Hazırım ben.
Hadi bakalım başlayabilirsin Bay Doktor.
Tamam tamam başlıyorum. Basıyorum tuşa. üç, iki, bir bastım. Lan bu ne lan böyle?
Hadi abi hadi.
Allah.
<gasps> Vur aşkım vur.
Vur abi vur abi vur.
Ne ben bunu nasıl öldüreyim?
Ağzını yüzünü kır vur.
Allah gelme lan üstüme manyak.
Lan vur lan korkma vur. Ağzını burnunu kırdım golemi. Vur abi vur.
Sakar çok fazla büyük bu.
Vur aşkım vur vur vur.
Heh. Gel la buraya.
Lan vur kafasına vur kafasına. Vur kafasına vur. Abi öldürüyor abi vur.
Vuruyorum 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 dur vuruyorum. Bağırın lan Bay Doktor diye bağırın.
Hadi abi hadi hadi hadi.
Gel la buraya. Öldüreceğim lan seni. Gel la buraya.
Evet sayın seyirciler, Bay Doktor versus Kötü Golem. Hadi bakalım kim kazanacak? Bay Doktor önde.
Ben kazanacağım tabi. Gel bakayım buraya.
Golem bir tane yumruk attı. Aha, Bay Doktor önde. Üç tane vurdu, dört tane vurdu, beş tane vurdu.
Öldüreceğim. Öl lan artık. Bak seni vallahi
Kötü golem bir şey yapamıyor.
Haydi
yumrukla öldürürüm ha.
Kötü golem bir şey yapamıyor.
doktor haydi doktor haydi.
Ölsene. Gel la buraya. Yumrukla öldüreceğim.
Tam zamanı tam zamanı şimdi.
Yumruk yumruğa yumruk yumruğa. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Gel buraya gel. Kim kim öldürürse ha. Ee, ölsene la.
Hadi aşkım vur vur vur.
Sopayla vuruyorum. Sopayla. Oh öldürdüm. Oha.
Yes.
Paralara bak. Kazandım. Kazandım.
Evet sayın seyirciler, kazanan Bay Doktor.
Ödül aldım. Ödül aldım.
Paranın ödülünü kazanan Bay Doktor oldu.
Teşekkürler teşekkürler. Hiç övmenize gerek yok. Vallahi deli para kazandım. Aşkım paralara bak. <laughs> Allah.
Bana da düştü bak.
Tamam dur dur. Sakar al, bu senin hakkın. Ee, hatta bu da senin hakkın. Diğerleri bende kalacak. <laughs> Arkadaşlar şu kazandığım elmaslara bakın. Hehe, tatil parası çıktı. Vallahi çıktı, billahi çıktı. Hadi görüşürüz. Bir daha dövüş olursa çağırın bizi, tamam mı? <laughs> Tipine bak ya. Aha. Aşkım Sakar nerede?
Hadi gidelim. De.
Nereye gitti o ya? Sakar. Oh, lan, lan burası neresi? <laughs> Hacker var aşkım arkanda, dikkatli ol.
Allah.
Ee, merhabalar Hacker Bey.
Evet gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Senin ne işin var burada ya?
Hoş geldiniz. Hacker değilim ben. İyi hacker'ım.
İyi hacker mısın? Hacker'ın iyisi de mi var arkadaş?
Siz beraber yarışma yapacaksınız. Hazır mısınız?
Ne yarışması ya? Daha yeni yarışmadan çıktık. Dövüştüm az önce, kazandım paramı, eve gitmek istiyorum ben.
Hayır. Yeni bir ödül var. Sağ tarafımdaki ödülü kazanmak ister misiniz?
Ne var bu sandığın içinde Hacker Bey?
Hii.
Bol bol para var.
Bol bol para mı var? Tamam, ne yapacağız peki burada? Araba yarışı gibi duruyor ama.
Ben de istiyorum. Abi hep sen kazanıyorsun. Bir kere de ben kazanayım. Ben ben kazanmak istiyorum. Ne olur yeter abi.
Üç kişi kapışacaksınız zaten. Üçünüz de yarışacaksınız.
Aha, üçümüz yarışacağız.
Ne olan ise sandığı alacak.
Şuradaki Mahmutlara bak Sakar, hepsi bizi izlemeye gelmiş sanki. İşiniz gücünüz yok buna, gidin la evinize.
Abi bu benim. Bu benim.
Tamam, mavi olan da benim o zaman.
Hadi
Sağdan mı gideceğiz soldan mı?
Ne bileyim ben, dur Hacker'a soralım. Hacker Bey nereden gideceğiz?
İlk önce finish çizgisine girin bakalım.
Finish çizgisine gelelim, tamam. Arkadaşlar burada birbirimizle yarışacağız, şu olaya bakın.
Evet, yarış başlıyor. Üç tur olacak.
Aha vallahi başlıyoruz.
Üç, iki, bir.
üç tur. Go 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 go.
Başlayın.
Nenen. Vallahi geçtim, Meloş'u geçtim.
Allah.
Meloş de beni geçti. Hayır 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 hayır. O Sakar geçti hepimizi. <laughs> Geçeceğim seni Meloş.
Bir tur. Allah.
İlk turu Meloş kazandı. İlk turu Meloş kazandı. Olamaz. Hayır hayır hayır. Koş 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 koş. Bu virajda çok yavaşlıyorum ya.
Hadi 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 hadi. <laughs> Allah.
Geçeceğim.
İkinci turu bitiriyorum.
İkiyi de Meloş kazandı.
Üçüncü turdayım.
Hayır. Geldim, yakaladım seni.
Allah. Açılın.
Sakar gözükmüyor bile.
Yakalama beni.
Sakar gözükmüyor bile. Geçeceğim seni Meloş. Virajda geçeceğim seni.
Hayır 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 hayır.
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 Ya hayır ya. Of ya.
Kazandım. Kazandım.
Sakar dur, ezme beni.
Kazandım. Kazandım. Kazandım.
Of ya arkadaşlar, Meloş kazandı ya.
Kazandım.
Ben hiç beklemiyordum Meloş'un kazanacağını.
<laughs> Niye?
Ben çarptım ya.
Aşkım nereden bileyim, biz daha iyi araba kullanıyoruz, o yüzden olabilir. <laughs>
Demek ki kullanamıyormuşsunuz. Hediyemi alabilir miyim?
Dur dur, Hacker'a söyle önce.
Benim.
Hacker Bey, ödülü Meloş kazandı galiba.
Tamam, hediyesini alabilir.
Aşkım hediyeni al diyor. Ne çıktı içinden?
Allah.
Ben de bakacağım, ben de bakacağım.
Ellemeyin.
<gasps> Hepsi yüz dolar.
Ellemeyin paralarımı.
Vallahi alırım. Sen benden elmas almadın mı? Ben de alacağım.
Alma! Alma!
<laughs> Aldım.
Alma, ben senden elmas falan almadım.
Sakar, Sakar, Sakar. sekiz yüz dolar kaçırdım. Al yarısını sen al. Al.
Ben de yüz dolar aldım. Ben de ben de.
Allah, Sakar kılıcı var, kaç.
Bırak paramı. Bırak.
Kılıcı var, kaç.
Ver paramı ver.
<laughs> Vermeyeceğim.
Hırsızlık yapmayın, paramı verin.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Arkadaşlar neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Ver paramı.
Daha fazla böyle video için abone olup like atmayı unutmayın doktor ailesi. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Buraya gel.
Abone olup bildirimleri açın. Hadi bakayım, görüşürüz yarın.
Abi buraya gel, buraya gel.
Yakalarsam.
Buraya gel.
Hop. <laughs>
Atacağım. <gasps> Sanki bize yok. Neredesin?
Allah Allah, kaç. Neredesin Sakar? Aa!
Buraya gel. Ezdim.
Geldi geldi.